Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Şila dişimiz Hızan. Onu daha önce çektiğim Anadolu çoban iri köpekler vardı. Çapo ve Boğaç. Onlarla eşlemeyi düşünüyorum. Ama ilk önce eşlemeye götürmeden önce buradaki Kivramızın çoban köpekleriyle hani hareketlerini bir denemek istedim. Tam olarak günü mü değil mi? Yani gün olarak saydığımda aslında tam zamanı olduğunu farkındayım. Ama tabii dişi kendini hazır hissedip hissetmediğini bunların üstünde daha iyi görebiliriz. Ve köpekler arkadaşlar eşleşeceği köpeği seçerler bazen. Yani mesela farklı köpeğe bırakırken daha sizin beğendiğiniz bir köpeğe bırakmayabilir. O yüzden bir deneme yapalım dedik ama hiç yüzüne bile bakmıyorlar şimdilik. Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Şila dişimiz hızlandı. Bugün Ali abimizin çiftliğine geldik. Boğaç veya Çapo ile eşlemek için. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bayağı bir hani çevremizde köpekler olduğu halde ben en iyi eşleşmeyi yapabilmek için buraya kadar geldim. Yoksa hani çok yakın çevre köyümüzde daha iyi, yani daha iyi demeyeyim de iyi çoban köpekler vardı ama sağ olsun Ali abimiz de bizi kırmadı. O yüzden en iyi eşleşmeyi yapabilmek için Çapo ve Boğaç'ın yanına geldik. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce Çapo'dan başlayalım. Arkadaşlar Boğaç'a ses çıkarmıyor. Bakalım bir bekleyip izleyelim. Şöyle. Arkadaşlar Şila dişimizden daha gördüğünüz gibi daha henüz tam kendine ya hazır hissetmiyor arkadaşlar ya da Boğacı kendine eş olarak kabul etmedi. Arkadaşlar Şila'yı daha önce şeye eşlemiştik. Atağa meşhur biliyorsunuz. Türkiye şampiyonu olan köpeğe çok güzel enikler verdi. Yani Şila dişimiz kendini damızlığında ispatlamış bir dişi. Şöyle arkadaşlar onları kendi haline bırakalım.
Arkadaşlar üretmek bildiğiniz üzere gerçekten de çok zor bir iş. Yani meşakkatli bir iş. Şimdi görüyorsunuz hem uzak yollardan getiriyoruz köpeği. Bazen eşleştiremiyoruz. Tabii ki emeğin boşa gidiyor. Veya bunu bekliyorsun yani bir kere 2 ay boyunca doğurmasını. Doğuruyor, bazen yavrular ölüyor. Yani bir köpek şu boya gelinceye kadar bir sürü emekten geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar köpek bağırdığı için belki sesim tam anlaşılmayabilir. Ama elimden geldiğince yüksek sesle konuşmaya çalışacağım. Arkadaşlar buradaki amacımız en iyi Türk çoban köpeklerini yetiştirmek. Yani bir sürü köpek var yoksa eşleştirebileceğimiz, ama bizim amacımız en iyi Anadolu çoban köpeğini eşleştirmek. Yani yoksa başka erkeklerle de veya mesela kangal, saf kangal arkadaşlarımızda erkekler var. Onlarla da eşleştirebilirdik. Ama buradaki amaç en doğru eşleşmeyi yapabilmek. Yani şimdi Anadolu çoban dişi kangala çekerseniz bozuk köpek çıkar arkadaşlar. Veya yani erkek Anadolu çoban olur, dişi kangal olur. Yani böyle olduğu zaman özellikle kangal ve malaklı eşleşmelerinde arkadaşlar genelde bozuk yavrular çıkıyor. Arka ayaklarda, ön ayaklarda. Bunun en büyük sebeplerinden biri de işte bu yanlış genetik eşleşme. Yani elinizden geldikçe arkadaşlar doğru köpeği doğru ırktaki köpeğe eşleştirmeye çalışın. Şimdi şöyle bir dava da var arkadaşlar. Şimdi önceden köpekler hep kendi halindeydi. Yani sürülerde hep kendileri hızana gelirdi. Kendileri alfa köpeği seçerdi. Beğendiği köpeği seçerdi ve onunla eşleşme sağlardı. Ama ve doğan yavrular da hep en kaliteli yavrular olurdu. Bunun sebebi de işte en güçlü köpek hızanın başını çektiği için en iyi eşleşmeyi yapardı. Ama yani şimdi günümüzde insanlar tabii ki o gerekli doğru eşleşmeleri yapamadığında ne oluyor? Cem onu biraz o tarafa çek. Çek Cem'u. Çek bir erkek dinlensin. Çek çek çek, ortaya çek. Ortaya çek. Çek.
Bırak.
Çek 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 çek. Çek Cem'u. Çek çek, korkma kafasından.
Zincir geçmiş lan.
Yo yo çek.
Arkadaşlar erkeğimizi fazla yormayalım. Bir diğer kardeşine de deneyelim. Yani bazen arkadaşlar böyle durumlar oluyor. Yani hatta yardımcı olmak zorunda kalıyoruz bazen. O yüzden diyorum yani arkadaşlar gerçekten kolay değil. Yani üretim işi yani böyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Yani mesela arkadaşlarımız ne var diyorlar, hani bir tane enik bedava ver veya işte ne bileyim işte hep böyle genelde arkadaşlar böyle işi küçümsüyorlar. Ama gerçekten inanılmaz maliyetler var arkadaşlar bu işte. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil. Şimdi biraz dinlensin arkadaşlar. Bir de Boğaç'ın kardeşine deneme yapacağım. Arkadaşlar Çapo daha önceleri de apsesi vardı. İşte apse de patlamış. Biraz vücudunda ondan dolayı da izler var. Ama gördüğünüz gibi yani çok iri bir köpek olmasına rağmen iriliğinin yanında çok da atletik bir köpek. Ama bence bununla aladan gerçekten de arkadaşlar çok uyumlu enikler düşeceğine eminim. Çünkü ikisi de arkadaşlar Anadolu çoban sınıfının bütün özelliklerini taşıyorlar. Ve dişimiz ala. Bu da boz. İkisinden arkadaşlar hem ala hem boz yavrular çıkacaktır. Ve erkeğimiz kuyruk saran bir köpek. Dişimiz sarmıyor. Ama yavrular arasında kuyruk saran yavrular da çıkacaktır. İnşallah nasip olur eşleyebilirsek arkadaşlar birazdan size <clears throat> eşleşmiş hallerini de gösteririm. Ve Çapo tek kutçullu bir köpek. Dişimiz de tek kutçullu. Yavruların birçoğu tek kutçulu olarak doğacaktır. Ama Çapo arkadaşlar gerçekten de muhteşem bir köpek. Yani daha önce zaten size Ali abiyle birlikte çekmiştim. Ayıya iki kardeş ayıya bile dalıyorlar diyor yani. Ayı bile boğuyorlar. O yüzden elimizden geldiğince arkadaşlar hani ülkemizdeki çoban arkadaşlara en kaliteli yavruları sahiplendirmeye çalışacağız. Çünkü biz genelde bu işi sadece üretim için yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir amacımız yok. O yüzden de ülkemize, çobanlara en iyisini sunmaya çalışacağız.
Şöyle arkadaşlar, şurada bir sürpriz eşleşme daha var. Şöyle gördüğünüz gibi dişimizin demek ki tam zamanıymış. Hiç uğraşma olmadı arkadaşlar. Anında anında Çapo Boğaç eşleşti ve arkadaşlar bu dişi kangal bir dişi. Çapo Anadolu çoban. İlerleyen zamanda bakalım yani hangisinin daha iyi yavru düşürdüğünü tecrübe edip sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar ben Çapo'yla biraz eşleştirmek için uğraşmam lazım. Bakalım zaten o yüzden üstümü de elimden geldiğince eski giymeye çalıştım. Çünkü daha önceleri böyle durumla çok karşılaştık. Bir deneme yapalım arkadaşlar. Sonra devamını konuşuruz. Arkadaşlar geldik Çapo'nun yanına. Gördüğünüz gibi dişi yani erkeğe hiçbir şey yapmıyor. Yani demek ki zamanı, eşleşme zamanı. Bakalım arkadaşlar, sanki gördüğünüz gibi buna davranışları birazcık daha ılıman. İnşallah. Zaten bizim de favorimiz buydu arkadaşlar. Yani çünkü Çapo Boğaç'a göre hem daha sallı ve hani fiziği mesela Boğaç böyle bir top gibi demeyeyim de yani toplu bir köpek. Ama Çapo Anadolu çoban sınıfının tam bütün özelliklerini taşıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beklenen eşleşme gerçekleşti. İnşallah emeklerimize de değer. Malum, dur oğlum, sakin ol, sakin ol. Dişimiz zaten arkadaşlar Maraz'ın kızı. Maraz da gerek salıyla kalınlığıyla güzel bir damızlık erkeğimizdi. Dişimiz de keza aynı şekil oldu. Ağız, kafa, her şey kusursuz, basarlar kusursuz. Zaten erkeğimiz de bayağı bir videoda Cem arkadaşım çekerse bayağı benziyorlar birbirlerine. Ve yapı olarak da gerçekten sert köpekler arkadaşlar. Yani hem iri hem korkak köpek değiller. İkisi de çok karakter olarak ve fizik olarak güçlü, sağlam köpekler. Zaten gördüğünüz gibi yiğit yarasız olmaz. Bu da hiç yerinde durmayan bir erkek. Vukuat işleyen bir erkek.
Bugün sizlere arkadaşlar Anadolu çoban köpeklerinin üretimi hakkında biraz bilgi vermeye çalıştım. Amacımız Türk Anadolu çoban köpeklerinin en iyi, en üst sınıfta üretimlerini sağlamak. İnşallah ilerleyen zamanlarda size yavrularını da paylaşacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.